Merhaba arkadaşlar. Ben Pembe Pati YouTube kanalından Porsuk abla. Sizlere bu okullar açılacağı süreçte korona ile ilgili birkaç bilgi vereceğim. Aslında bu bir önlem arkadaşlar. Size bunu nasıl anlatabilirim diye düşündüm. Bir yardımım olursa inşallah çok sevineceğim. Evet arkadaşlar, bakalım okulda korona ile ilgili nasıl önlemler almamız gerekir? Haydi başlayalım. Okullar açılıyor arkadaşlar. Hepimiz çok neşeli, hepimiz çok mutluyuz. Bakalım, dünyamız şu an hasta. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, dünya bir hastalıkla mücadele ediyor. Hepimiz birer savaşçıyız aslında. Bunun için belli önlemler almamız gerek. Bu önlemler hayat kurtarır. Peki nasıl önlemler alacağız? Güzel bir uyku çekerek. Uyku düzenimize dikkat etmeliyiz arkadaşlar. Beslenmemize, kahvaltımıza, yemeğimize dikkat etmeli, sağlıklı beslenmeli ve sağlıklı şeyler yemeliyiz. Bunlar bizim vücut direncimizi arttıracaktır. Tabii ki ağız bakımımıza da önem göstermeliyiz. Dişlerimizi fırçalamak, elimizi yüzümüzü yıkamak, yemeklerden sonra, yemeklerden önce çok önemli. Sabahları okula gelmeden de tabii ki ağız bakımımızı yapmak kişisel bakımımız için çok önemli arkadaşlar. Okula başladığımızda arkadaşlarımızla, öğretmenlerimizle sosyal mesafeyi unutmayıp sosyal mesafemize dikkat etmeliyiz. Tabii ki arkadaşlarımızla konuşacağız, eğleneceğiz, güleceğiz ama önlemimizi alarak. Ha, boyalar çok şirin değil mi arkadaşlar? Bu durumda tabii ki biraz buna da dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eşyalarımızı, boyalarımızı, kalemlerimizi, silgilerimizi bir müddet paylaşamayacağız arkadaşlar. Ama bu hastalık geçerse tabii ki o zaman paylaşırız. Ama şu an her şey kişiseldir. Unutmayın arkadaşlar. Hapşırırken, öksürürken hemen bir mendil kullanmalıyız. Daha sonra o mendili çöpe atmalıyız. Ama bunu hepinizin yapacağını zaten biliyorum. Gün içerisinde ellerimizi köpürerek yıkamamız gerekir. İlk önce ellerimizi suyla ıslatıp, sonra sabunla bir güzel köpürtüp, ondan sonra da yıkarsak en iyi önlem bu aslında arkadaşlar.
Arkadaşlarımızla konuşurken, çevremizdekilerle konuşurken mutlaka maske takmalıyız. Asla birbirimizin maskesini kullanmamalıyız. Ha, olur da arkadaşınızın maskesini beğenirseniz bir takayım şunu da deneyeyim asla dememeliyiz. Maskelerimizi asla da değiştirmemeliyiz arkadaşlar. Maskesiz bir görüşme, bir konuşma asla yapmamalıyız. Teneffüslerde de maskemize dikkat etmeliyiz. Tabii ki okulu da yemekte yemeyeceğiz mi Porsuk abla derseniz eğer, okulda yemek yerken beslenme düzenimiz olacak. Herkes evden kendi beslenmesini getirecek. Tabii ki arkadaşımızla beslenme yapabiliriz. Ama yine aramızdaki sosyal mesafeyi unutmayıp sevgi bağımızla beraber beslenme yapabiliriz arkadaşlar. Tabii ki çantamızda yedek maskemiz de bulunması gerek. Aa, bu benim kedim Mia'ya benziyor. Tabii ki yedek maskeleriniz çantanızda olmalı ki maskeniz yere düştüğünde, kirlendiğinde, herhangi bir durum olduğunda hemen yenisiyle değiştirebilirsiniz. Bunu çıt çıtlı poşetlerinizde muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. En azından eski maskenizi de geri içine koyduğunuzda çantanızda herhangi bir, eğer bir virüs bulaşmışsa çantanıza da bulaşmamış olur. Bakalım daha neler yapmamız gerek arkadaşlar. Özel kit. Çantalarımızda özel kitler bulunduralım. Küçük sprey antibakteriyel jeller ya da küçük sprey kolonyalar olabilir. Bunları çantamızda bulundurabiliriz arkadaşlar. Kişisel kitler önemli. Bakalım hemen. Tabii ki hepimizin çok güzel çantaları var. Hepimiz beğenerek alıyoruz bu çantaları. Ama okuldan geldiğimizde çantalarımızı balkonda bir havalandıralım. İçini bir çıkartalım. Bir havalansın bakalım. Varsa oralarda virüs uçsun da gitsin diyelim. Okuldan geldiğimizde üzerimizdeki üniforma ve giysileri hemen içeriye girip elimizi yıkayıp banyoya koşup çıkartıp hemen bir çamaşır makinesine atıp yıkanmasını sağlamalıyız. Ertesi günü temiz bir üniforma giymeliyiz. Tabii ki okuldan gelirken banyo yapmayı asla unutmayalım arkadaşlar. Hijyen çok önemli. Koronavirüsün düşmanı hijyen aslında, biliyor muydunuz? Bence biliyorsunuz bunu.
Eğer bu önlemleri alırsak dünyamız kurtulabilir ve biz de eski hayatımıza daha rahat dönebiliriz. Temaslı, sosyal mesafesiz bir hayat. O zaman arkadaşlarımızla istediğimiz gibi eğlenebiliriz tekrardan. Ama şimdi de eğlenmekten uzak değiliz. Önlem alırsak yine eğleniriz. Biliyor musunuz? Biz bu virüsü önlemlerle yenebiliriz. Çünkü biz koronadan çok çok güçlüyüz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.